Bu ateş senin Survivor'daki hayatını simgeliyordu. Ve ben de bu ateşi söndürüyorum. Gerçekten dramatik bir gece oldu Survivor'da sevgili seyirciler. Gizem ve Hakan uzun süredir burada beraberdi ve bu akşam onların birbirinden ayrıldığı gece oldu. Hakan.
Hep diyorum, ben 10 gramla bu oyunu kaybettim. Ama elimdeki şu yüzük de 10 gram ve bana çok şey kazandırdı. O yüzden ben bu yarışta kaybeden değil, 10 gramla kazananım.
Hakan. 5. Hakan. Hakan. Diğer adaya geçiyorsun. Neler söyleyeceksin?
Benim için onur verici olacak. Yani Turabi de sevindi. O da beni sevindirdi. İnşallah orada güzel bir rekabet olur. Hem onunla hem de eski takımımla. Diyecek bir şey yok. Herkese bol şans diliyorum. Güzel olsun. Ben buraya herhangi bir planla gelmedim. Ben sadece sokakta insanlar, çocuklar özellikle doğru insanları örnek alsın. Doğru insanların yaptığı doğru hareketleri yapsın. Bu düşünceyle geldim. Herhangi bir planım yok. Yürüyüşümde ya da yaptığım şeyde herhangi bir yanlış yok. Tek istediğim şey, bu hepimiz için geçerli. Ahlaklı ve centilmence mücadele edelim. Çünkü hepimizi ailelerimiz izliyor.
Eşi Gizem geliyor.
Hadi kalk ne olur. Hadi kalk. Hadi bak geliyor, bak geliyor. Hadi kalk. Lütfen bak koş orada bak.
Hasret her zaman kalbimizde yara oldu. Allah kimseyi sevdikleriyle sınamasın, sevdiklerinden ayırmasın. Burada en dev adam Hasan. Bugün son oyun. Adamın gözlerine bakıyorum 20 saniye. Gözünü çekmek zorunda kalıyorum. Bu hırsla oynayacaksın. Kaybetsen bile ayağın, parmağın neresi ağrısı ağrısın. Yok böyle bir şey. Korkmak yok. Korkan adamın Survivor'da ne işi var? Buna inat. İşte böyle insanlara inat, ben Kıbrıs'a gitmek istiyorum. Kazanırım kazanmam önemli değil. Ama ben kendi bildiğim doğruyu yaptığım sürece ve dostumu satmadığım sürece bu hayatta hiçbir zaman kaybetmeyeceğim. Bu kadar basit. Üzüldüm tabii ki. Burada kalmak, finale gitmek isterdim. Ama buraya gelmek bile benim için bir başarıydı. Hani hep diyordu arkadaşlar hissederiz diye. Ben de biraz hissetmiştim. Dediğim gibi gidiyorum. Kafam dik ve gururluyum. İstediğim hayalin ucuna kadar geldim. Ama beni dışarıda bekleyen çok daha büyük hayallerim, çok daha büyük umutlarım var. Burada 120 gün boyunca hepinizle çok güzel şeyler paylaştık. Bazen zor anlarımız da oldu. Hatayı önce kendimizde, sonra karşıda ararsak her zaman barışabiliriz. Survivor kuralları olan bir oyun. Ben bu kuralları çok iyi biliyorum. Ama bizim patimiz var diye kimse de bizi kedi zannetmesin. Biz gerektiği yerde aslan da kesiliriz. Ben Turabi'ye de çok büyük şans diliyorum final yolunda. Sembolü aldı. Güzel bir adım attı.
Biz burada birer örneğiz. Bunu dışarıda da sürdüreceğiz. Kendi adıma söz veriyorum buna. İnşallah her şey herkesin gönlünce olur. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Allah yardımcınız olsun.
Survivor All Star'da önemli karakterlerden biri oldun.
Sağ olun.
Ve açıkçası finale kadar da geldin. Tam ucundan dönüyorsun ama daha önce de söylemiştik. Özellikle son 7-8 arkadaşımızın hepsi final hak eden arkadaşlardı. Kesinlikle başarılı bir sezon geçirdin. Ama sen bizim için hep Survivor'ın önemli isimlerinden biri olarak akıllarda kalacaksın.